Merhabalar, konumuz isim tamlamaları, diğer ismiyle ad tamlamaları. İsim tamlamaları en az iki ismin değişik ilgilerle birbirini tamamlayarak oluşturduğu söz gruplarıdır. Yan yana gelen her iki isim, isim tamlaması oluşturmaz. Anlam bakımından birbirini tamamlaması gerekmektedir. Aşağıdaki örnekleri incelediğimizde yağmurdan sonra evin çatısı akmaya başladı. Buradaki evin çatısı birbirlerini tamamlayan iki isim olduğu için isim tamlaması şeklinde karşımıza çıkabilir. Aynı şekilde rüzgardan bahçe kapısı açılıp kapanıyordu. Bahçe kapısı da birbirini tamamlayan iki isim olduğu için burada isim tamlaması olarak karşımıza çıkmaktadır. İsim tamlamalarında birinci sözcük her zaman tamlayan, ikinci sözcük ise tamlanan olarak adlanmaktadır. Aldıkları ek durumuna göre de isim tamlamaları çeşitli isimlerle karşımıza çıkacaktır. Tamlayanın aldığı ek, tamlayan eki, tamlananın aldığı ek ise tamlanan yani sahiplik bildiren iyelik eki olarak adlandırılır. Tamlayan eki eklendiği adla yani tamlayanla başka bir ismin arasında ilgi kuran eklerdir. In, in, un, ün şeklindedir. Kaynaştırma harflerinin yanına gelmesiyle nın, nin, nun, nün şeklinde de karşımıza çıkar. Tamlanan eki yani iyelik ekleri ise eklendiği ismin kime ait olduğunu gösteren eklerdir. Bunlar ı, i, u, ü yine kaynaştırma harfleriyle birlikte s, si, su, si şeklinde de dönüşebilir. İncelediğimiz örnekteki evin çatısında birinci kelimemizin her zaman tamlayan, ikincisinin ise tamlanan olduğunu söylemiştik. Buradaki ev ve çatı kelimelerimiz kök durumundadır. Yanlarına almış olduğu eklerde in eki tamlayan, tamlanan ekimiz ise ı, yanındaki ekle birlikte kelime sı şekline dönüşmüştür. İsim tamlamaları oluşturulma biçimlerine göre dört grupta incelenmektedir. Bunlar aldıkları eklere göre de karşımıza çıkacaktır. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz ad tamlaması, zincirleme ad tamlaması, takısız ad tamlaması ya da isim tamlaması şeklinde incelenmektedir. Belirtili isim tamlaması, tamlayanın ve tamlananın yani birinci ve ikinci kelimelerin, ikinci isimlerin tamlama ekleri aldığı isim tamlamalarıdır. Bu tür tamlamalarda belirgin bir aitlik ilgisi vardır. Tamlananın tamlayana ait olduğu belirtilir. Okul müdürüne başarılarından dolayı ödül verildi. Buradaki okul ve müdür kelimeleri birer isimdir. En az iki tane ismimizin olacağını söylemiştik. Bunların arasında ilgi kurulmuştur.
In, in ekleriyle birlikte okulun ve aitlik bildiren I, I, U eklerinden de ü'yü alarak okulun müdürü anlamında kullanılmıştır. Müdürün oradaki okula ait olarak birbirlerine tamamladığını görmekteyiz. Burada bu isim tamlamasında her iki ismimiz de ek alacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde koyu yazılan söz grupları belirtili isim tamlamasını oluşturmuştur. Arabanın kapısı açık kalınca alarm çaldı. Araba ve kapının birer isim olduğunu görebiliyoruz. Yanlarına gelen eklerle birlikte ve ikisinin de ek almasıyla birlikte biz bunlara belirtili isim tamlaması diyoruz. Çocukken yağmurun sesini dinlerdim bazı geceler. Yağmur ve ses kelimelerinin yanına gelen ekler de bize bunların belirtili isim tamlaması olduğunu gösteriyor. Kasabanın sokakları, sanatın değerini, yolculuğun başında isim tamlamaları da yine belirtili isim tamlamasıdır. Belirtisiz isim tamlamasına geldiğinde birinci ismimizin tamlayan, ikincisinin tamlanan olduğunu söylemiştik. Bu isim tamlamasında sadece tamlanan iyelik ekini almış olacaktır. Birinci kelimemiz ek almayacaktır. Amcam yakında okul müdürü olacakmış. Buradaki okul kelimesinin ek almıyor olması, müdür kelimesinin ek alması belirtisiz isim tamlaması şeklinde karşımıza çıkmıştır. Daha önceki örnekte hatırlarsanız okulun müdürü burada belirtili isim tamlamasıydı. Çünkü aitlik bildiriyordu. Nereye? Okula ait. Burada ise birinci kelimemiz, ismimiz ek almamış durumdadır. Bunlar bizim için belirtisiz isim tamlamasını oluşturur. Aşağıdaki cümlelerde koyu yazılan söz grupları belirtisiz isim tamlamasıdır. Bahçedeki elma ağacı geçen ay kurudu. Gördüğümüz üzere iki tane ismimiz var. Elma ve ağaç kelimeleri. Ama birinci kelimemizin, birinci ismimizin ek almıyor olması, ikincinin ek alması belirtisiz isim tamlamasını oluşturmuştur. Okul çantası, yaşama sevinci, yöre halkı, geçim kaynağı, resim sergileri ve sanat etkinliği birer belirtisiz isim tamlamasıdır. Gördüğünüz üzere bir cümlede birden fazla isim tamlaması olabilir. Zincirleme isim tamlaması. Burada en az 3 isme ihtiyacımız var. Tamlayan ve tamlanan ekleriyle birlikte birbirine bağlanmış durumda olacaktır. İncelediğimiz örnekte birkaç veli okul müdürünün odasında oturuyordu. Okul, müdür ve oda 3 tane isimdir. Burada almış oldukları eklerle ve birbirlerini anlam olarak tamamlaması bakımıyla zincirleme isim tamlaması olmuştur. Okul, müdür ve oda isimleri arasında aitlik ilgisi kurularak zincirleme isim tamlaması oluşturulmuştur.
Ceviz ağacının dalları, deniz kıyılarının güzelliği yine anlam olarak birbirlerini tamamlayan isimlerdir. Bu yüzden zincirleme isim tamlamasını oluşturuyoruz. Ceviz ağacı, ağacın dalları yine farklı iki tamlamayı da aslında zincirleme isim tamlamasının içerisinde barındırmış oluyor. Deniz kıyıları ya da kıyıların güzelliği yine farklı iki tamlama olarak da karşımıza çıkar. Üç isim birbirini anlam olarak bağladığı, anlam olarak tamamladığı için de zincirleme isim tamlamasıdır diyoruz. Şehrin ulaşım sorunu, sanatçının yorum gücü, kır çiçeklerin kokusu zincirleme isim tamlamasını oluşturmuştur. Takısız isim tamlamasına geldiğimizde takı ek olarak düşündüğümüzde takısız yani eksiz isim tamlamasıdır. Yani burada bizim isimlerimiz ek almayacak. Tamlayan ve tamlananın ek almadığı isim tamlamalarıdır. Bu tür tamlamalar tamlananın neyden yapıldığını ya da neye benzediğini belirtir. Takısız isim tamlamaları ek almadığı için birazcık da sıfat tamlamasına benzer ve karıştırılır. Bu yüzden farklı taktiklerle sıfat tamlamasıyla takısız isim tamlamasını ayıracağız. Tamlananın neyden yapıldığını yani maddesini bildirdiği zaman biz bunun için takısız isim tamlaması diyeceğiz. Cam ve kavanoz kelimeleri evet iki tane isimdir. İkisinde de ek yoktur. Kavanozun madde olarak camdan yapıldığını gösterdiği için isim tamlaması olarak, takısız isim tamlaması olarak alıyoruz. Aynı özellikleri köprünün taştan yapılıyor olması, bileziğin altından, kovanın ise plastikten yapılıyor olduğunu örneklerde görebiliyoruz. Tamlananın neye benzediğini, yani biraz da benzetme sanatı gibi edatını kullanacağız biz burada. Aslan çocuk, yani aslan gibi çocuk, zeytin gözler, zeytin gibi gözler, ipek saçlar. Evet, burada diğer bir özelliğinin, daha doğrusu diğer bir türün maddesini belirttiğini, diğerinin ise neye benzediğini kullanıyorduk. Burada gördüğünüz üzere ne ipek, saç, taş, kalp, zeytin gözler, aslan çocuk, bunların hepsi benzerlik ilgisini kurmuştur. Takısız isim tamlaması, sıfat tamlamasının karıştığını söylemiştik. Takısız isim tamlamaları neyden yapıldığını gösterir demiştik. Burada pratik yolunun den ekini getirmek olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ki anlam bozulursa tamlama sıfat tamlamasıdır. Anlam bozulmazsa den ekini getirdiğimizde isim tamlaması, takısız isim tamlaması olduğunu görebiliriz. Altın bilezik dediğimizde maddesinin altın olduğunu bilebiliyoruz ama sıfat tamlamasıyla karıştırdığınız durumlarda altından bilezik diyebiliyorsak eğer bu isim tamlamasıdır.
Aşağıdaki kara gözler ya da sıfat tamlaması olarak kullandığımızda karadan yapılmış gözler olarak kullanamayacağımız için anlam bozuluyor. Bu sebepten kara gözleri sıfat tamlaması olarak alıyoruz. Tamlayan, tamlananın neye benzediğini gösterir. Demin de söylediğim gibi gibi edatını kullandığımızda anlam bozukluğu olmazsa takısız isim tamlamasıdır. İnce diş dediğimiz zaman dişin beyazlık yönünden inciye benzediğini, yani inci gibi diş diyebiliyoruz. Den eki ve gibi edatı yardımıyla biz sıfat tamlamalarını isim tamlamasını, takısız isim tamlamasından ayırabiliriz. Diğer bir taktiği ise takısız isim tamlamalarının karşıtı, zıttı yoktur. Ama sıfat tamlamalarında zıt bir kavram vardır. Güzel çocuk bizim bir sıfat tamlamamızdır. Güzel bizim sıfatımızdır. Bunun karşılığının çirkin olduğunu bilebiliyoruz. Yani sıfat tamlamasına bir karşıtlık verebiliyoruz. Fakat cam kavanoz dediğimiz zaman buna bir karşıtlık veremediğimiz için burada bizim için isim tamlaması diyoruz. İsim tamlamalarında bazı özellikler yer almaktadır. İsim tamlamalarını tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Özellikle bunlar devrik cümlelerde daha çok karşımıza çıkar. Genellikle diyelim, tamamen diyemeyiz. Savruluyordu yeleleri rüzgarda bu güzel atın. Burada gördüğümüz üzere evet devrik bir cümlemiz var. Aslında atın yeleleri isim tamlamasıdır. Ama yele kelimesi attan önce söylenmiş olduğu için tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiştir diyebiliyoruz. Burada birinci kelimemiz tamlayan, ikincisi tamlanandı. Ama tamlanan önce söylendiği için tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir diyoruz. Aynı örneği, aynı özelliği sıcaklığı ortalığı yakmaya başlamıştı güneşin dediğimizde güneşin sıcaklığı isim tamlaması oluştururken gördüğümüz üzere güneş kelimesi sıcaklıktan sonra söylenmiştir ve tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiştir. Vatanın bekçisi olması gereken isim tamlamamızda bekçi kelimesi önce söylenmiştir ve bekçisi sonsuza dek bu mukaddes vatanın diyerek aslında belirtili isim tamlaması olarak görürüz tabii ki burada. Yer değiştirmiştir tamlayan ile tamlanan. İsim tamlamalarında bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabildiği gibi bir tamlanan birden fazla tamlayana da bağlanabilir. Örnekleri incelediğimizde bu tepelerin rüzgarı, fırtınası hiç dinmezdi. Tepelerin rüzgarı, tepelerin fırtınası diyebiliriz. Böyle baktığımızda birinci kelimemiz tepe tamlayan, ikincisi tamlanandı. Diğerinde ise tepelerin fırtınası, yine birinci kelimemiz tamlayan, yani ortak olmuştur.
diyebiliriz. Velilerin ve öğrencilerin coşkusu şeklinde kullandığımızda ise burada coşku kelimesi yani tamlanan ortaktır ve velilerin coşkusu, öğrencilerin coşkusu şeklinde kullanabiliriz. Yani birden ortak olarak bir tamlayan ya da bir tamlanan kullanılabilir. İsim tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasında değişik türde sözcükler girebilir. Bunları zarf olarak, sıfat olarak değerlendirebiliriz. Uzun süre köyün çıplak tepelerini seyretti. Buraya baktığımızda bizim isim tamlamamız köyün tepeleridir. Araya çıplak kelimesiyle sıfat girmiştir. Köyün tepeleri belirtili bir isim tamlaması olarak kullanılmıştır. Burada soruyu size araya sıfat girmiş, sıfat almış, belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması şeklinde sorabilirler. Ya da birinci kelimenin tamlayan, ikincisinin tamlanan olduğunu söylemiştik. Hangi kelimeden önce ise sıfatımız onun sıfat aldığını söyleyebilir. Burada ise tamlanan sıfat almıştır deriz. Sarıyer İstanbul'un en güzel ilçelerinden biridir. Burada hem belirteçimiz, zarfımız hem de sıfatımız var. İstanbul'un ilçeleri belirtili isim tamlamasını oluştururken güzel sıfat, diğeri ise derecelendirme bakımından en belirteçini kullanmıştır ve araya iki tane farklı türde kelime girmiştir. Okul gezisine Ali'nin de kardeşi katıldı. Burada gördüğünüzde bir bağlacımız var. Ali'nin kardeşi belirtili isim tamlaması oluşturmuştur. Buradaki D ise bağlaç olarak araya girmiştir. İsim tamlamalarını tamlayan veya tamlanan ya da her ikisi bir sıfat tarafından nitelendirilebilir. Demin söylediğimiz gibi hangi kelimeden önünde sıfat varsa ona sıfat almıştır diyebilir. Eğer ortada kullanıyorsa araya sıfat almış isim tamlaması olarak size sorulabilir. Buradaki örneğimizde çocuğun hayalleri belirtili isim tamlamasını oluşturmuştur. Araya ise büyük sıfatı girmiştir ve çocuğun büyük hayalleri şeklinde kullanılmıştır. Unutmayalım ki isim tamlamalarında isme ihtiyacımız vardı. Sıfatlara bir kenara atarak isimleri tamlama şeklinde kullanacağız. Küçük çocuğun hayalleri vardı. Burada ise küçük tamlayanın başında kullanıldığı için çocuğun hayalleri belirtili isim tamlaması, küçük kelimemiz bizim burada sıfatımızdır diyoruz. Aynı şekilde küçük çocuğun büyük hayalleri derse hem tamlayan hem de tamlanan sıfat tarafından nitelenmiştir ya da sıfat almıştır diyebiliriz.
Hatırlayın, zincirleme isim tamlamasında en az 3 isme ihtiyacımız vardı. Yani anlam bakımından birbirini tamamlaması gerekiyordu. 3 kelimeyi yan yana gördüğümüz zaman hemen zincirleme isim tamlaması olarak değerlendirmememiz gerekiyor. Eğer sıfat varsa sıfatları attıktan sonra elimizde kalan isimlerle hangi isim tamlamasını oluşturduğuna bakmamız bizi doğru şıkka götürecektir. İsim tamlamalarında bazen den eki tamlayan ekinin yerine de kullanılabiliyor. Yani burada yaralılardan bazıları hastaneye götürüldü şeklinde karşınıza bir isim tamlaması o çıkarsa bu doğrudur. Yaraların bazıları şeklinde aslında dönüştürülebilir. İsim tamlamalarında bir sıfat tarafından, isim tamlama bir sıfat tarafından nitelenebilir ya da belirtilebilir. Demin söylediğimiz gibi yolcu gemisi bir isim tamlamasıdır. Ama ne olmuştur? Başında bir sıfat almıştır. Bu cümlede büyük olan yolcu gemisidir. Yani sıfat isim tamlamasını nitelemiştir. Bu macera romanı benim çok hoşuma gitti. Bu cümlede ise bu sözüyle macera romanı işaret edilmektedir. Yani aslında sıfatımız budur ve macera romanı isim tamlamasıdır. İsim tamlamasını sıfat nitelemiştir diyoruz. İsim tamlamaları sıfat veya ve belirteç görevinde kullanılabilir. Burada ise öğretmenimiz bize el yazması eserler tanıttı. El yazmasını tek başına kullandığımızda isim tamlamasıdır. Eserler sözcüğünü nitelediği için artık sıfat durumunda kullanılmıştır. El yazmasını tek başına kullandık. İsim tamlaması yanına tekrar bir isim geldiği için sıfat görevinde kullandık. Çocuğun gül kurusu ceketi vardı. Gül kurusu ve ceketi nitelediği için sıfat görevinde kullanılmıştır diyoruz. İzmir'de bir yaz akşamı vedalaştık kardeşlerimle. Bu cümlede isim tamlaması yaz akşamıdır. Vedalaştık eyleminin zamanını belirttiğinden zarf görevinde yani belirteç görevinde kullanılmıştır. Yani isim tamlaması gördüğünüz üzere artık zarf görevinde kullanılmıştır. Adıllarla yani zamirlerle tamlama kurulabilir. Dün onun kitabı bizde kalmış dediğimizde o kelimesinin yerine herhangi bir isim getirebildiğimizde demek ki onun zamir olduğunu görebiliyoruz. Bu cümledeki onun zamiri Ali'nin kitabı isim tamlamasındaki Ali'nin yerine kullanılabilir. Burada da yine isim soylu olduğu için zamirler isim tamlamasına görev alabilirler. Aşağıdaki cümlelerde koyu renkli sözcükler tamlayan ya da tamlanan durumundaki zamirlerdir.
Herkesin düşüncesi aynı olmaz. Buradaki herkes kelimesinin zamir, düşünce zaten isimdir. İkisini birlikte kullandığımızda belirtili isim tamlamasını oluşturuyoruz ve zamir bir tamlama kurmuştur. Doktorlar buranın havasını tavsiye ettiler. Yolculardan biri, bakın her zaman tamlayan değil, tamlanan görevinde de kullanılabiliyor. Yolculardan biri, aşağıdaki örnekte ise soruların birçoğu şeklinde, tamlanan şeklinde de zamirler karşımıza çıkabilir. İsim tamlamalarında bazı durumlarda tamlayan ya da tamlanan düşebilir. Söylenmez. Resimlerini gördüm ve çok beğendim. Onun resimlerini ya da senin resimlerini şeklinde biz burada bir isim tamlaması kurabiliriz. Burada tamlayanı söylenmediği için tamlananı düşmüştür diyoruz. Karşı binadaki daire bizimdi. Aslında bizim dairemiz de şeklindeydi ama oradaki ikinci kelime söylemediği için tamlanan burada düşmüştür diyoruz. Ardından bir notumuz var. Tamlayanı veya tamlananı düşmüş kullanımlar isim tamlaması sayılmaz. Bu tip sorularda tamlayanı veya tamlananı düşmüş şeklinde mutlaka bir ifadenin bulunması gerekmektedir. İsim tamlamalarınız bu kadardı. Teşekkürler.